A benim yakışıklı oğlum. Tut bakayım babanın elini.
Defne! Hadi sofraya, yemek hazır.
Ben aç değilim.
Nasıl aç değilsin? Okuldan gelince de bir şey yemedin.
Yemeyeceğim ya, bana ne?
Aa, bu da yeni bir adet mi Defne? Hadi çabuk gel.
Öf, yemeyeceğim.
Ne oluyor Pınar? Defne'nin canı mı sıkkın?
Ya bilmiyorum ki. Geldiğinden beri odasından çıkmadı. Bir şey de yemedi.
Allah Allah. Bir şeye mi üzüldü acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Gıcık, gıcık Deniz.
Defne ablası. Doruk seni çok özlemiş. Gelelim mi yanına?
Yalnız kalmak istiyorum.
Ama Defneciğim, okuldan sonra hiç konuşmadık seninle. Okulda neler oldu anlatmayacak mısın?
Konuşmak istemiyorum.
Allah Allah, ne oldu bu kıza ya? Bak giriyorum içeri. Hem kardeşini uyumadan önce öpmeyecek misin?
Öpmeyeceğim.
Biz geldik.
Yalnız kalamayacak mıyım ya ben bu evde?
Defneciğim, ama biz seni çok özledik. Değil mi oğlum? Kızım, ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Niye karalıyorsun kağıdı?
Canım istiyor.
Hadi, kardeşini öp de yatsın. Hadi canım.
Öpmeyeceğim. Gidin ya odamdan, gidin.
Kuzum.
Oo, Gümüş. Aşkım ne kadar güzel olmuşsun. Oo, canım benim. Ne kadar da güzel uyuyor. Bana mı bu hazırlık?
Kim olacak başka? Aslında sürpriz oldu. Ben dışarı çıkmayı düşünüyordum ama sen Mehmetcan'ı getirmişsin. Başka zaman artık.
Hayatım, ya kusura bakma haberim yoktu. İstersen hep beraber gidelim, olmaz mı?
Olur. <laughs> Cümbür cemaat ınga mınga gideriz. <laughs>
Onur,
Ne oldu Pınar?
Defne Doruk'u kıskanıyor. O yüzden böyle.
Yok canım, daha neler.
Gerçekten.
İyi de Defne böyle bir kız değil ki. Kaç defa kardeşini severken gördüm. Oyuncaklarını bile Doruk'a verdi.
Belki de bize öyle gözükmeye çalışıyordur. Hem nereden biliyorsun ki, ben gözlerimle gördüm.
Neyi gördün?
Her gece Doruk'u öperdi. Bu sefer öpmeyeceğim diye tutturdu. E bizi de odasında istemedi.
Yapma ya.
Üf, Onur ne yapacağız ya? Ya kardeşini uyurken boğmaya kalkarsa? Ya gülme be! Görmüyor muyuz filmlerde? Üçüncü sayfa haberlerinde de çıkıyor böyle şeyler.
Üçüncü sayfa mı? <laughs> Gel buraya gel. Çatlak kadın. Nereden geliyor aklına böyle şeyler? Geçicidir, merak etme.
Öyle mi?
Tabii ki. O daha küçücük.
Yürü oğlum. Hadi oğlum. Bastır oğlum. Hadi oğlum yürü. Yürü.
Orhan, kızımız uyudu mu?
Çoktan. Sen nerede kaldın hayatım? Ne kadar da uzadı işin. Güya kahvaltıyı hazırlayıp gelecektin.
Remzi Bey beni canımdan bezdirdi. Güya az çalışacaktık bu sayede. Nerede? Adam emir verip duruyor. Elini suya bile değdirmedi daha. Ne yapacağım ben? Orhan, duydun mu sen beni? Orhan dedim.
Heh. Efendim hayatım.
Ne yapıyorsun sen?
At yarışı oynuyordum da onu izliyordum. Ya ne bileyim belli mi olur? Belki tutturur. Hani babama tarla parasını öderdik.
Bir bu eksikti.
Anneciğim, rahatsız etmiyorum ya.
Heh, gel oğlum. Aman küçük torunum da gelmiş.
Anneciğim, e, biz Gümüş'le dışarı çıkalım diyoruz. Sen Mehmetcan'la ilgilenir misin? Melek de uyuyor.
Tabii ilgilenirim. Siz bakın keyfinize.
Sağ ol anneciğim.
Hah oğlum. Bugün uygun olunca bir ara seninle konuşalım. Sana anlatacaklarım var.
Tamam. İyi geceler anne.
İyi geceler. Aa, sana kitap okuyayım mı? Tamam. Hadi bakalım.
Aşkım, ne yapıyorsun?
Hı. Hayatım bu saatten sonra dışarı çıkmayacağız herhalde.
Aa, olur mu hayatım? Biz daha genciz. İstediğimiz saatte dışarı çıkarız. Tak bakalım küpelerini geri.
Sen ciddi misin?
Yürü gidiyoruz.
Dur mantomu alayım.
Al.